Cenab-ı Hak yine bize Kur'an-ı Kerim'de misaller, o eshab-ı kiramın durumu, nasıl onlar bu imtihanı kazandı? Uhud Harbi'nde Müslümanlar ilk anda galip geldiler. Bu tecelli misal gelecek nesillere. İkinci safhada berabere gibi oldu. Kısmen Müslümanlar daha da zarar gördü. Üçüncü halde beraber gibi oldu üst safta. Fakat ondan sonra düşman korktu, Mekke'nin geriye dönmeye başladılar. Efendimiz buyurdu ki onları Hamraül Esed'e kadar, Medine'de bir yer vardı hudut. Oraya kadar kovalayın ki bizim gücümüzü, manevi gücümüzü maddi görsünler. Bir daha gelmeye teşebbüs etmesinler. Onu Hamraül Esed'e kadar kovalayın diye talimat verdi. Bu sırada iki kişi, hatta iki kardeş, biri ağır yaralı, biri hafif yaralı. İkisi birbirine kardeş biz mesul değiliz dediler Hamraül Esed'e. Çünkü sen de yaralısın, ben de yaralıyım. Oraya kadar yürüyecek, belki oraya kadar beş altı kilometre yol gideceklerdi. Fakat dediler bu Allah Resulü'nün bu arzusunu yerine, yerine de getirmemiz lazım. Hafif yaralı, ağır yaralıya dedi ki sen beni sırtıma bin dedi. Hamra Esed'e kadar ben seni sırtımda taşıyayım dedi. Allah Resulü'nden ayrılmayalım dedi. Onlarla olan kalbi beraberliğimizi, her türlü beraberliğimizi koruyalım dedi. Ayet-i kerimede Ali İmran ayet yüz yetmiş iki. Yara aldıktan sonra yine Allah'ın ve peygamberin davetine uyanlar, özellikle bunların içindeki ameli salih işleyenler ve takva sahibi onlar için pek büyük mükafat vardır. Hep fedakârlık. Velhasıl dünyada ahiret için varız. Ahiret için dünyaya gönderildik. Dünya geçici bir imtihan dershanesi. Cenab-ı Hak cennette alışveriş yapanlar, malının canını feda edenler, bunların onun altındaki ayette de hususiyetlerini bildiriyor. Birinci et-taibun bildiriliyor. Samimiyetle Cenab-ı Hak tövbe edenler. Tövbe tövbe ya Rabbi kâfi değil. O bu işin başlangıcı. Yani amellerimizle tövbe edebilmek. Cenab-ı Hak buyuruyor Lokman suresinde, sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Demek estağfurullahal azimi ifa etmek lazım. Estağfurullah azim diyoruz seherlerde. O tövbemizi fiile çıkartmamız lazım. Ameli salihlerle fiile çıkartmamız zaruri.
Yani kul tövbesini kararlılıkla durmalı. Ameli salih kendini tezyin ederek o tövbesini ispatlaması. Yine Cenab-ı Fatır suresinde aynı şekilde var. Sakın dünya hayatı sizi kandırmasın. O aldadığı şeytan da Allah hakkında sizi kandırmasın. Cenazelerde okunan bir ayet vardı Zümer suresinde. Bak, birinci ayet okunuyor, alttaki ayeti okunmuyor. Maalesef iki ayeti beraber okumak lazım. elli üç elli dördüncü ayetler. O da Cenab-ı Hak buyuruyor ki, de ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetine ümit kesmeyin. Ümit kesmek yok. Bir Müslüman daima ümit halinde olacak. Çünkü Allah bütün günahları affeder. Şüphesiz o çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Bu okunuyor cenaze kaldırılırken cenaze imamla. Fakat onun altındaki ayet bizi istikamete davet ediyor. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün. Daha evvel bir tövbe edin, istikamete girin. Ona teslim olun, sonra size yardım edilmez. Burada Cenab-ı Hak yukarıda affedeceğini biliyor. Fakat sonra size yardım edilmez. Yani o istikamete dönmezsen, ameli salihlere dönmezsen size yardım edilmez buyuruluyor. Kıyamet günü şu soruları vermeden insan kıpırdatılamaz buyuruyor hadis-i şerifte. Tirmizi naklediyor. Ömrünü nerede tükettin? İlminle ne gibi işler yaptın? En mühim ilim Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Kur'an ve sünnet muhtevasını ne şekilde yaşadın? Malını nereden kazandın? Meşru. Ve nereye sarf ettin? Zaten kazancı göre sarf edersin. Bu beden nerede yıprandı? İkincisi el-abidun buyruluyor, ibadet edenler. Bu da ruh ve beden ahengi içinde Cenab-ı Hak bizden ibadet istiyor. İbadet ruhu canlandırmak için. Allah'ın ibadete ihtiyacı yok. Kulların ibadete ihtiyacı var. Ruhani hayata gıda vermek, ruhani hayata vitamin vermek. Aksi halde nefsani hayat kaplıyor. Cenab-ı Hak hamd eden el-hamidun buyuruluyor. Hep bize Fatiha'da hamd derken Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor her rekatta. Her rekatta tekrarlanıyor. Demek ki her an bir şükür halinde olmak, Allah'ın azameti ilasını tefekkür edebilmek. Hamd bütün ibadetlerin sırrıdır. Hamdin esası kalb ile yapılandır. Kalbin Cenab-ı Hakk'ın nuruyla dolmasıdır. Allah'a hamd ile dolmasıdır. Hamd tefe-, hamd tefekkürü gerektirir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim yüz otuz yedi yerde bize tefekküre, azime, azimeti, azimeti ilahi tefekkür etmemizi, kudret akışları tefekkür etmemizi, ilahi nakışları tefekkür etmemizi Cenab-ı Hak bize davet ediyor.
Ve kalp inceleyecek, zarifleşecek, ilahi azametten bir huşu hale gelecek. Kainat ilahi bir vitrin. Cenab-ı Hak bütün insanın Cenab-ı Hakk'a yaklaştıracak, tefekkürünü arttıracak her şeyi ihsan etti. Bir atomun içine bak, bin bir türlü ibret. Yukarıda galaksilere çık, bin bir türlü ibret. Toprağa bak, ibret. Kendi vücuduna bak, ibret. Yaratılışa bak, ibret. Velhâsıl kainat ilahi bir vitrin. Ve kalbin burada en değişik tecelliler seyretmesini Cenab-ı Hak arzu ediyor. Her şey tefekküre bir davetiye. Bu tefekkürün kul, kul hamd halinde yaşayacak. Cenab-ı Hak da Allah'tan gereği gibi ancak alimler korkar buyuruyor. Demek ki kulun da ilmi arttıkça takvasının artması lazım. Eğer o ilmi artıyor, takva yok, el ilmi la yenfa. O ilmin hiçbir faydası yok. Hatta o ilmin şeytanın amellerine teşvik eder, gurur getirir, ucup getirir vesaire olur. Es-saihun buyuruluyor, oruç tutanlar. Ayrı bir oruç, ayrı bir Allah'ın nimetlerini hatırlama. Bir tefekkür. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kadrini düşünebilmek. Onun mülkünde yaşıyoruz, onun verdiği rızıklarla hayatımızı devam ettiriyoruz. Bir bardak suya muhtacız. Yarım ekmek, yarım dilim ekmeğe muhtacız. Ve bu bunun farkında bulunabilmek, daima Cenab-ı Hakk'a karşı bir şükür haline bulunabilmek. Rükû hali güzel bir güzellik vermemiz lazım. Bir secde hali ayrı bir güzellik olması lazım. Bir vecd hali, bir istigrak hali olması lazım. Ondan Cenab-ı Hak buyuruyor, marufu emrederler ve münkerden nehyederler. Tabii kalp bu, bu halde dolacak. Dolan bu ruhaniyette Cenab-ı Hak'la beraberlik neticesinde kul marufu emredecek, Allah'ın emirlerini tebliğ edecek, yaşayarak tebliğ edecek ve kötülüklerden nehyedecek.